Milyoner gibi düşünmek için beş adım. Daha ilk üç saniyede zihnin değişecek. bir. Zenginlik bir sonuç değil, bir düşünme biçimidir. Milyonerler parayı bir amaç olarak değil, bir araç olarak görürler. Zengin olmanın ilk adımı, finansal özgürlüğü hak ettiğinize inanmak ve parayla ilişkinizi değiştirmektir. iki. Fırsatlar her yerde ama onları sadece hazırlıklı olanlar yakalar. Zengin insanlar, etraflarındaki fırsatları görebilmek için zihinlerini sürekli eğitirler. Kendi yeteneklerini geliştirir, yeni fikirler üretir ve doğru zamanda harekete geçerek başarıyı yakalarlar. üç. Zaman, paradan daha değerlidir. Milyonerler, zamanın geri alınamaz olduğunu bilir ve onu boşa harcamazlar. Başkalarının eğlenceye harcadığı zamanı, öğrenmeye, yatırım yapmaya ve iş fırsatları yaratmaya ayırarak servetlerini büyütürler. dört. Risk almak korkutucu değil, gereklidir. Büyük kazançlar cesur adımlarla gelir. Zengin insanlar korkularını kontrol etmeyi ve hesaplanmış riskler almayı öğrenerek sıradan insanlardan farklı kararlar verirler. beş. Gelirini değil, finansal zekanı büyüt. Para kazanmak kadar onu nasıl yönettiğin de önemlidir. Milyonerler paralarını nasıl değerlendireceklerini öğrenerek yatırım yapar, pasif gelir kaynakları oluşturur ve finansal bağımsızlıklarını garanti altına alır. Unutma, zenginlik bir şans değil, bir zihin oyunudur. Sen de milyoner gibi düşünerek hayatını değiştirmeye hazır mısın? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.